Merhaba Leyuha kanalıma hoş geldiniz. Bugün Snowman'den Live Tour iki bin yirmi iki Labo versiyonunu izleyeceğiz. Bu hangi şarkısı bilmiyorum bu arada. Bakayım. M V olarak falan illa görürüz diye düşünüyorum. Aa, bu şey. Bir dakika. Brother Beat. Okey okey. Bunu izlemişim güzel önceden bu arada. Kanalda var. Bu arada istiyorsanız onu da bulabilirsiniz. on numara bir şarkı. Dilerseniz direkt geçelim, izleyelim. Bakalım Snowman'e. Daha fazla Snow Man hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu da yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. Oo. Oo, güzel başladık, tamam. Böyle kişisel kameraları falan, böyle ekranları falan olması muazzam iyi bu arada. Hem hayranlar için hem de böyle izleyenler için. En yasası. <laughs> Çok iyi. Çok tatlı. Hareketlere bak. Sasu. Oo. Bu adamın dansını falan geçenler izledik dans pratiğini. Ee, Moving Up yanlış hatırlamıyorsam ben. Orada o kadar çok havalılardı. Burada çok tatlılar falan. Yani bütün konseptleri ve bütün her şeyi o kadar iyi yapıyorlar ki böyle eksik yönleri yok yani. Manyak derecede iyiler. Çok farklı konseptleri var. Muazzam bir şey bence bu. Aa! Canları bayağı iyi lan bu arada. Oha. Oo. Bu arada grupta en yakışıklılardan bir tanesi bu. Onu söyleyebilirim. Bence. What? What? Hareketlere bak. Oo, rap'i iyiymiş bu arada çocuğun. Oo, okey. Okey. Ne kadar kalabalık lan, oha. <laughs> Hareketlere bak. Congratulations. Çok tatlı. Vay vay. Makne değil mi şu an bu çocuk, yanlış bilmiyorsam eğer. Çok tatlı şarkı bu arada ya. Cidden tatlı yani, hissettiriyor.
Na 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 na. Yine dilime takıldı şarkı. Aklımda bu arada şarkı. O kadar çok kalıcı bir durumu var ki aklında kalmasının imkanı yok yani.
イーアール算数イーアール算数俺の感性
<laughs> Hareketlere bak.
の未知なる算数。いやわからないわからない言葉かけても引くぐらいでビートに
Oo, ses tonu bayağı iyi çocuğun bu arada.
ライブしてる間調子いいなだいぶ。
Wow. Vay, çok iyi yapmışlar lan. Ne? <laughs> Bayağı beğendim bu arada. Sahneyi ne kadar iyi yapmışlar ya. Şöyle baktığımda falan. Ya ne bileyim. Bak geldiler, kocaman ekranlar, büyük bir ekran anlamı var. Tamam onlar okey. Yana falan gittiler. Orada da farklı bir olay. Aşağı inerken de böyle değişik bir konsept. Hani ne bileyim, konser için böyle hazır olan şeyler gelmemiş sadece. Ekstra yapılabilecek, konsepte uygun şekilde oluşabilecek şeyler de koymuşlar. Muazzam bir şey değil mi bu? Sugoi desin he. Innovation. No, hareketlere bak. <laughs> Yüz ifadesine bak. What? <laughs> Hareketlere bak. Dediğim gibi bak, Muminak'ta bu çocuk da mesela çok havalı ve cool'du. Buradaki tatlış böyle minnoş hareketlerine bak. Tam center olacak havası var bu arada. Boyu, fiziği, dans hareketi falan manyak derecede iyi. Çok yetenekli birini bulmuşlar. Sonradan girmiş zaten ama hani sonradan alınacak bir kişi de zaten bu. Sonradan girilme oluyor galiba Snowman'e zaten, yanlış bilmiyorsam eğer. Muazzam bir yetenek ama. Ahu. Oo. Yeah, yeah, okay. Çok iyi dans ediyorlar bu arada, beğeniyorum. Ben normal Snowman'i gördüğümde, ilk gördüğümde o kadar iyi dans ettiklerini düşünmüyordum. Sonra dans pratiklerini falan izledim. Cidden iyi dans ediyorlar. Ay tamam. Anlamlı. Yapmayalım, okey. <laughs> Peki. Durduk yere gelen bir kick. Ahu! Ay çok tatlı. Koreografiyi şimdi hatırladım bu arada. Çünkü yani bir süredir şey yapıyorlar, koreografi dışı. Hani böyle insanları eğlendirmek için konsept farklı olsun falan diye hareketler yapıyorlar ama şu an koreografiye gelmeleri falan bayağı hoşuma gitti ekstra.
Çok tatlılar.
まあ毎日僕らはおそ松です。
<laughs> Hay. Na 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 na. Adam etrafı kesiyor ya dans ederken. Adamlar o kadar rahatlar ki böyle hiç koreografi yapabilecek miyim yapamayacak mıyım falan durumu yok yani. Cidden çok profesyoneller. Na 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 na. Ay hareketlere bak yerim. İyi kere sasu. Okey, okey, okey. Baya insanlarla eğleniyor. Çok güzel bir şey bu ya. Aa. Yaş ortalaması kaç ama ya? Çok küçük değiller diye biliyorum. İyi kere sasu. Bir de Japonya'da asker gitme yaşı kaç abi? Onu da merak ettim. Hep soruyorum soruyorum öğrenemedim. Yemin ediyorum ona bakacağım şimdi kendim. <laughs> Yüz ifadesi, oyunculuğu falan da muazzam ya. Onu da direkt anlayabiliyorsun. Bakayım Japonya kaçmış? Japonya yaşı on sekiz mi? Aa, neyse. Asker yaşını tam anlayamadım. Neyse abi videonun sonu diyelim. Daha fazla Snow Man hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.